Ağzımdan tiksinmezsen ki birçok insan tiksinmiyor.
Bora beni bir fırlattı. Diyorum yapma Bora, canım yanıyor. Yok dinlemiyor. Pozisyonlar üstünde deniyor. İlla yapacak.
Ama sen de bayağı istekliydin. Kabul et.
Önemli olan çok yaşamak mı?
Değil. Önemli olan bir şeyler uğruna yaşamak.
Sabahtan beri beni geçiyorlar.
Kızları geçiyorlar.
Onlar beni niye geçiyor?
Seni erkekler mi geçiyor? Ülke seviye atlamış.
Özür dilerim Bora Bey. Ben size düştüm.
Aşkım, bir şey soracağım sana. Çıkma tarihimiz ne zamandı bizim?
Şimdi aşkım ben sana saymadım desem bana kızar mısın?
Kızarım evet.
Ama bir sor neden saymadın?
Neden saymadın?
Bereketi kaçmasın diye aşkım.
Sen hiç ölümle burun buruna geldin mi ya?
Geldi geldi. Biliyor.
Arkadaşlar ben Marvel'daki Thor'un yeğeniyim. İspatı ise şöyle yapayım. Eyvallah Thor amca.
Ya bir şey soracağım. Bu kızlar yakışıklı erkekleri nerede buluyor? Nerede bunlar? <laughs> Neredesiniz ya?
Bebeğim, yaptıklarından sonra sana döneceğimi düşünüyorsan doğru düşünüyorsun. Dön diyorsan dönebilirim.
Merhaba pisi pisi. <laughs> Çok tatlı. Ben de büyüyünce kedi olacağım.
Tamam.
Tüylerim olacak.
Normalde gözlerim kahverengi ama güneşe bakınca ela, düşmanlarıma bakınca bela, sana bakınca fena oluyorum bebeğim.
Ece çok enteresan. Sen bayağı hukuk fakültesinde okuyorsun. Hangi bölüm?
Hukuk.
Yüreğinizin yetmediği yollara gönlünüzü eğlendirmek için çıkmayın. Adınız ya sahteye ya da kahpeye çıkar.
Sen evde oturmaya devam et. Ben piyasadayım.
Bebeğim, herkesin gözü senin üzerinde olabilir ama.
Hiç kimse sana ben gibi bakmaz. Uçtun diyelim göklere değdin, peki ya sonra? Yıldızlar.
Beni başkalarına bırakma. Görürsen dayanamazsın.
Kendini çok bir şey sanmaya başlamışsın ama ben seninle sadece
Gönül eğlendirdim, gitti gitmedin yok artık ya.
Kadınları iyi anlıyoruz diyebilir misiniz?
Hayır. Havayı geldiği gibi, rüzgarı estiği gibi, kadını da olduğu gibi kabul etmeli demiş Müse.
Yukarıdaki odaları da görmek ister misin?
40 TL'niz var mı acaba?
Al.
Var mı 10 liran?
Abla hiç bozulmuyor.
Allah Allah! Bozuğun yok. <laughs> Fenasın. Kaptın bahşişi.
Evde canınız mı sıkılıyor? Biraz da dışarıda sıkılabilirsiniz.